Sevgili akıllı terazi kadınları, Mart ayındayız. Mart ayında Güneş önce Balık burcunda, sonra Koç burcuna geçecek. Mart ayının o ilk 20 günü, yani Güneş Balık burcundayken siz teraziler için çok keyifli olmayabilir. Daha sıradan geçebilir, en azından öyle söyleyeyim. Sizi demoralize edecek, keyfinizi kaçıracak herhangi bir şey yok ama ayın 20'sinden sonra Güneş Koç burcuna gelince hareket, aksiyon, heyecan, tempo artacak hayatınızda. Daha aktif hale geleceksiniz. Bu arada Venüs'ün burç değiştirmesi, Oğlak burcundan ayrılıp Kova burcuna gelmesi ki sizin yönetici planetiniz Venüs, ilişkilerinizi daha güzel hale getirecek. Sosyal ve ikili ilişkilerinizi, aynı zamanda para pul durumunuzu da idare edecektir Venüs. Ama olumlu yönde. Yeni Uranüs Kova burcunu yönetiyor. Kova burcuna gelen Venüs elbette yeni ve sürprizler getirecektir. Beklenilmeyen ilişkiler, maceralar, aşk ilişkileri, iş ortaklıkları, heyecanlar bu zaman diliminde olacaktır. Zaten Mars da Terazi burcunda, varsın olsun retro olsun ama Terazi burcunda hem Venüs'ün hem de Mars'ın bu ay içinde sizin için büyük katkıları ve etkileri var. Bu ay önemli bir ay, iyi değerlendirin. Hem sosyal ilişkinizi hem para pul ilişkilerinizi en mükemmel hale getirin. Sizden iyisi yok.